Sabah erken uyandırıyor, bizi up yapıyor, motive ediyor sağ olsun. Cemalcan zaten takım kaptanımız. Bize hep böyle öneride bulunuyor, fikirde bulunuyor. Arkadaş zaten enerji patlaması yaşıyor abi. <laughs> Her seferinde. İçimde kalan tek bir şey var.
Bir dakika, lafını unutma.
Ha, söyle.
Bu alan tanıdık geldi mi Berkan'la ilgili Acun abi? Tam şurada bir şey olmuştu. Bir ay falan geçti.
Bak, o açıyor, ben açmıyorum.
Ne abi?
Dans olmuştu, dans.
Aynen.
Bir dans olmuştu, unutulmaz dans.
Aynen.
Hani John Travolta'nın Pulp Fiction'daki dansı var ya, onun gibi bir şey olmuştu orada.
Aynen. Benim abi içimde kalan bir durum var. Sakatlık demişken onu söylemek istiyorum. Basketbol maçını kesinlikle abi yapmak istiyorum. Her ne olursa olsun. Bir de ha?
Ben yapmak istiyor muyum? Bana bir sor. Ben de varım. O istiyor musun?
Sen zaten yani neyse.
Bir şey söyleyeyim. İlk olarak elenmemeniz lazım.
Evet.
Aynen abi. Senin hızlı gelmen.
Sofrayı da kuran kaldırsın. Kim kurdu bilmiyorum.
Ben kurmadım.
Ben de kurmadım.
Vallahi ben kurmadım.
Oğlum siz kurdunuz lan, gelin buraya.
Ben de kurmadım. Ben kurmadım.
Barış, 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 Barış. 9-9.
Bak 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 çocuk adam bak bak.
Benim tosunum daha çok yesin.
Ne geldi bak. Çocuk adam, çocuk adam, çocuk adam domat yiyor.
Oğlum ver lan.
<laughs> Hayır, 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 hayır. Nisa gel, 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 gel. Gel lütfen, lütfen. Bak hayır küsme gel. Nasıl senin yaptığından iyi mi?
Daha